5 dakikada vegan parmesan yapıyoruz. En iyi de domatesli spagetti ile gidiyor. Ana malzememiz olan 1 kap cevizi aroması iyice ortaya çıksın diye 2 dakika kavuruyorum ve mutfak robotuna alıyorum. Sıra geldi peynir tadını verecek besin mayasına. Besin mayası inaktif, yani cansız bir maya türü. Direkt bu şekilde de tüketebiliyoruz. Zaten biliyorsunuz vegan mutfakta peynir tariflerinde çoğunlukla kullanıyoruz. B vitaminleri ve mineraller açısından da çok zengin. Üzerine yarım çay kaşığı limon suyu ve yarım çay kaşığı sarımsak tozu ekleyip ekmek kırığı boyutuna gelene kadar çekiyorum. İşte hepsi bu kadar. İster salata veya sebze yemeklerine, isterseniz de makarnaya. Buzdolabında da 2 aya kadar saklayabilirsiniz. Detaylar aşağıda, sıra sizde.